17 yıldır bu fuar organizasyonu yapıyorum. Hac ve Umre olarak profesyonelce Türkiye'de bu fuarı organize ediyorum ve yurt dışında da organize ediyorum. Özbekistan'da. Bizim bu fuarlarımız çok talep görmeye başladı. Biliyorsunuz Türkiye'den Suudi Arabistan'a 500 bin kişi Umre'ye gidiyor. Bu fuar bizim halkımızın buradaki Umre'ye gidip daha tecrübeli olabilmesi için böyle bir fuar organize etmeye başladık ve halkın gelip burada fuarda gezip tecrübe edinip Arabistan'a gidip rahat bir şekilde ibadetlerini yapabilmeleri için bu fuar onlara büyük bir artı olacağını düşünüyoruz. Onun için bu fuarı yaptık.
Evet. Peki özellikle Suudi Arabistan fuarlara Türk organizasyonuna biz burayı gördük ama
Mekke ve Medine'den hac ve umre işleri yapan oteller olsun, yemek firması olsun ve otobüs firması olsun, vize firmaları, turizm firmaları, bunların hepsini biz Türkiye'ye getiriyoruz. Türkiye'de Türk acentalarını, Türk firmalarını buluşmasını sağlıyoruz. Burada bu konuda çok daha rahat, başarılı, tecrübeli iş yapmaya başlıyorlar. Ve biz de burada ayrıyeten Türkiye'de bu fuarı yaptığımız için ekstradan halkımızı da getirmeye başladık. Bunlar da tecrübe edinmiş oluyorlar. Ve biz bunu yurt dışındaki otelleri, firmaları başka ülkelerde de yapıyoruz. Sadece Türkiye'de de değil.
evet. Özellikle şu an İstanbul'da yapmış olduğunuz tabii açıldı.
Derneği'nin Diyaettin Şahin Bey'in başkanın desteğiyle, Hürsat'ın desteğiyle çok güzel yerlere geldik. Ve ben inanıyorum ki Allah'ın izniyle daha da büyük bir fuarlar yapacağız. Buraya acentaların gelmesi ve yurt dışındaki firmaların buraya gelmesi daha büyük bir yoğunluk sağlanmış oldu ve güzel geçti. İnşallah her sene devam edeceğiz.
Evet. Bundan sonra hangi fuar var?
Şöyle söyleyebilirim, biz Avrupa'yla şu an devam edeceğiz. 2-3 ay içerisinde direkt Belçika'da yapıyoruz. Orası için hazırlık yapıyoruz. Bu fuarları biz ilk önce 6 ay önceden altyapı yapıp, hazırlık yapıp faaliyete başlıyoruz. Ve çok güzel geçtiğini görüyorum. Bayağı yoğun geçti. Çok da güzeldi. Her sene de devam ediyoruz.
Evet. Peki son olarak buradan mesajlarınız nelerdir? Gerek Türk izleyicilere gerek
Var.
Hedefimiz uluslararası çok büyük bir fuar yapmak. Biz burada şu an 4 ülkeyi, 5 ülkeyi bir araya getirip burada güzel bir fuar yaptık. Hedefimiz 20 tane ülkeyi, tabi İslam ülkelerini bir araya getirip çok büyük bir fuar yapma hedefindeyiz. Ve inşallah 2 yıl içerisinde Türkiye'de Lütfi Kırdar Salonu şu an bize yetmiyor. İnşallah CNR'de 10 bin, 20 bin metrekare alanda 20 ülkeyi bir araya getirip birlik içerisinde büyük bir fuar yapma niyetindeyiz. Ve gidişat bunu gösteriyor.